Evet çocuklar, biz neye geldik?
Markete.
Ne alacaksınız? Evet. Başlayalım mı o zaman?
Evet.
Gelin şöyle bir gezelim önce. Neler varmış bakalım. Sonra başlayalım. Gelin şuradan geçelim. Burada bir sürü abur cubur var.
Ay, en sevdiğim.
Bakalım neler varmış. Önce bakalım sonra alacağız, tamam mı?
Tamam, alalım.
Geç bakalım, geç geç geç. Bak burada abur cubur bölümü var.
Ben bunu al.
Bakalım burada ne varmış.
Kek.
Burada da kekler var. Burada ne var?
Makarna.
Makarnalar varmış burada da. Evet çocuklar, burada ne varmış? Gelin bakalım.
Ya. Ya.
Ya bura bize göre değil, değil mi?
Evet.
Hadi biraz hızlı yürüyün. Bakın burada neler varmış.
Makarnalar var.
Burada da içecekler var.
Şurada içecekler var. İşte şöyle. Burada süt var. Şurada da meyve suyu var. Meyve suyu şeyler var.
Burada çikolatalar var bakın.
Bunlar da şeker.
Evet çocuklar, gelin, nereye gidiyorsunuz? Hulusi, Fatma. Hayır, oraya girmeyin annem. Hulusi gel annem, oraya girme. Hulusi, Fatma buraya girdi. Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Hulusi, Fatma, çocuklar neredesiniz? Nereye gitti bu çocuklar ya? Allah Allah. Çocuklar. Ay burada mıydınız ya? Ne yapıyorsunuz burada siz?
Saklanıyor.
Annem buraya niye girdiniz? Çok tehlikeli burası.
Çünkü kuşlarımız var burada.
Annem gelin. Burada ne işiniz var? Hadi çıkalım buradan. Gelin bakalım.
Çıkmayalım.
Anneciğim burada ne yapacağız? Hadi gelin çıkalım.
Hayır. Hayır. Anne çıkmayalım.
Çocuklar yanınızda Hulk var anneciğim. Bak yanınızda Hulk var, gördünüz mü annem? Annem size doğru geliyor ya. Git, nereden geldin sen? Anneciğim size doğru geliyor. Yanınızda tam.
Anne niye buraya girdin?
Nereye girdiniz buraya? Bak gördünüz mü? Gel gel hadi kaçalım buradan, kaç. Gelin. Hulusi gelin gelin, kaçın kaçın kaç annem, kaç kaç. Kaç kaç, çık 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 çık. Bu burada kalsın. Gelme sakın, tamam mı? Bizi takip etme. Hulusi, Fatma hadi bunu bineyim de sizi kaçırayım hadi. Bundan uzaklaşalım hadi. Hadi annem bin bin çabuk. Hulusi sen de bin annem. Gelin hadi hadi. Hulk gelmeden hemen gidelim hadi. Hadi hadi çabuk bin. Bin Hulusi sen de bin annem. Evet alışveriş arabasıyla sizi götüreceğim şimdi, tamam mı? Evet. Geliyor mu? Geliyor mu arkadan bak.
Evet geliyor.
Hadi kaçıyoruz kaçıyoruz. Depodan çıkıyoruz şimdi. Hadi hadi kaçalım kaçalım kaçalım.
Yeter anne.
İnanmıyorum, orada duruyor. Arkamızdan geliyor çocuklar. Geliyor geliyor. Çocuklar bizi takip ediyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum anne.
Önümüz kapandı. Nereden gideceğiz?
Şuradan anne.
Ya ne yapacağız? Sıkıştık ya. Hulk da geliyor arkamızdan.
Ne yapayım anne?
Dur geçireyim ben sizi şöyle. Tamam geçtik geçtik tamam. Hadi gidiyoruz hadi hadi. Hadi gidiyoruz çocuklar.